Son günlerin en çok aranan konularından bir tanesi 2024 altcoin boğa sepeti. Bu konu başlığı ile ilgili YouTube'da çok fazla video çekilmeye başladı. Benim çektiğim videoların altında da bu soruyu sıklıkla görüyorum. Berk, hangi altcoin'lere yatırım yaptın? Bizimle altcoin sepetini paylaş. 2024'te hangi coin'lerin yükseleceğini düşünüyorsun? İşte bu video bu soruyu soranlar için bir cevap videosu. Öncelikle bir uyarıyla başlamak istiyorum. Bu sorunun çok popüler olduğunu bilen insanlar bu soruya cevap verdiklerini iddia ettikleri paylaşımlar gerçekleştiriyorlar. Bunlar hem Twitter'da hem Instagram'da hem YouTube'da yapılan paylaşımlar. Fakat ne yazık ki bu paylaşımları yapan insanlar bu paylaşımları yaparken bahsetmiş oldukları coinlerin neden yükseleceğine dair herhangi bir bilgi paylaşmıyorlar. X coin'in 50 katına çıkacağını düşünüyorum diye bir paylaşım görüyorsunuz. Fakat bu paylaşımı dikkatlice incelediğinizde bu X coin'in niye 50 katına çıkacağına dair herhangi bir açıklama ya da altını dolduracak bir fikir bu paylaşımların altında ne yazık ki göremiyoruz. Ama bu yeni bir şey değil. 2018'de, 2021'de de bunu yapan, bu şekilde paylaşımlar yapan insanlar vardı. Bu paylaşımların altındaki temel motivasyon bu paylaşılan coinlerin ekiplerinin sosyal medya fenomenlerine pazarlama için para veriyor olması. Evet, bunu belki ilk defa duyuyor olabilirsiniz ama bu bir gerçek. Kripto para projeleri coinlerinin ya da tokenlarının daha fazla popülerleşmesi, daha fazla insana ulaşması ve coin'in ya da token'ın değerinin yükselmesi için pazarlama faaliyetlerine ciddi para harcıyorlar. Bu harcanan paralar sektörün küçük olmasından dolayı genellikle sosyal medya fenomenlerine harcanıyor. Sosyal medyanın büyüsünden midir bilinmez, çok takipçili olan insanların paylaştıkları coinler nedense insanlara güven veriyor ve gerçekten sanki o paylaşımı yapan insan konuya dair çok bilgili ya da yetkin bir insanmış gibi onun paylaşımına kıymet veriliyor ve bu pazarlaması yapılan coinlere para yatırılıyor. Eğer o dönemde o coin'in gerçekten ilgili olduğu alanda bir hype varsa zaman zaman para da kazanılabiliyor. Ama hikayenin sonunda genellikle ciddi paralar kaybedilmiş oluyor. Çünkü projesini geliştirmekten ziyade daha çok reklam harcamalarına para harcayan ve fenomenleri besleyerek bunlara para akıtan projeler genelde çok da iyi niyetli projeler olmuyor. O nedenle özellikle bu videonun başında bu konuya değinmek istedim. Sosyal medyada gördüğünüz herhangi bir coin paylaşımının neden paylaşıldığını bir sorgulamanızı tavsiye ediyorum size. Buna bu kanalda izleyeceğiniz içerikler de dahil. Ben genellikle spesifik olarak coinlerden bahsetmeyi sevmiyorum. Ama bir gün bu kanalda herhangi bir coin'i anlattığımı duyarsanız mutlaka aklınıza şu soru gelsin. Berk bu coin'den bahsederken bu coin'in neden iyi olduğuna dair argümanlarını sıralıyor mu? Bu coin'in yükseleceğine dair fikrini destekleyecek argümanlarını videosunda sunuyor mu? Ya da bir paylaşım yaptığında bu paylaşımın altını dolduracak bir şeyler söylüyor mu? Bu bahsettiğim argümanları da doğrudan bir argüman veriyorum diye alıp cebinize koymak yerine kendiniz de bunları sorgulayarak doğruluğunu teyit edebilirsiniz. Ben Benim izleyicilerimin her birinin aklı başında insanlar olduğunu varsayarak bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Size de bu kanalı izlerken her zaman benim söylediklerimi sorgulamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim 2024 yılında yükselebilecek coinlere. Arkadaşlar, ben spesifik olarak coinleri konuşmaktansa trendleri konuşmanın çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü kripto sektöründeki geçmiş tecrübelerim bana bunu net bir şekilde gösterdi. Sizleri şimdi 2018 yılına götürmek istiyorum. 2018 yılında Bitcoin'in popülerleşmesiyle birlikte Bitcoin 19.000 dolar zirvesine tırmanmıştı. Bitcoin'in bu boğa yürüyüşünün hemen ardından onu Ethereum, Litecoin, Ripple gibi coinler takip etti. Bu büyük coinler doyuma ulaştıklarında 2018 yılında bir ICO furyası patladı. ICO dediğimiz şeyin açılımı Initial Coin Offering'dir. Yani bir coin'i piyasaya sürme işlemidir. Ethereum blok zincirinin yapısı gereği üzerinde token çıkarmaya imkan veren bir ağ. Bunu fark eden ve burada para olduğunu gören insanlar Ethereum üzerinde tokenlar, projeler geliştirmeye başladılar. 2018 yılına gelindiğinde kripto para piyasasında 1500 civarı coin çıkmıştı. Bu 1500 coin'in %70-80'i Ethereum üzerinde çıkan bir vaadi olan fakat gerçek bir hedefi, bir amacı olmayan, tamamen hype'tan yararlanmaya çalışan projelerdi. Ki birçoğu zaten piyasadan silinip gitti. Yine o dönemin sonunda NFT'nin ilk örneklerini görmeye başladık. CryptoKitties ve CryptoPunk bunlardan bazılarıydı. O dönemin trend başlığı Ethereum üzerinde geliştirilen projelerdi diyebiliriz. İlerleyen dönemde bir DeFi trendi ortaya çıktı. DeFi dediğimiz şeyin açılımı ise Decentralized Finance, yani merkeziyetsiz finans uygulamaları. Bunlar da yine Ethereum ağını kullanan ve sahip olduğunuz ürünleri ağ üzerinde kitleyerek faiz kazancı elde etmenizi sağlayan, sahip olduğunuz coinleri bir başkasına kiralama imkanı tanıyan hizmetlerdi. DeFi trendinin ardından Ethereum'a rakip katman bir projelerini görmeye başladık. Bunlar Solana, Polkadot, 2018'de de var olan Cardano'nun yükselişi ve AVAX gibi tokenlardı. Bu tokenlar Ethereum'a rakip olarak ortaya çıkan ve Ethereum'un yaptığı işi daha iyi, daha hızlı, daha güvenli yaptığını iddia eden projelerdi. Ve bu projelerin üzerinde de yine yeni projeler geliştirilmeye devam etti. 2021-2022 yılına gelindiğinde Facebook'un da beslemesiyle birlikte Metaverse hype'ı yükselmeye başladı. Sanal gözlükler ortaya çıktı. Metaverse evreni yarattığını iddia eden kripto para projeleri ortaya çıktı. Bu trend konu başlığını da kullanan yine yüzlerce coin ortaya çıktı ve bu coinlerin de bir kısmı piyasada hala bulunuyor fakat birçoğu ise piyasadan silinip gittiler. Yine 2021-2022 yılı 2018'de olduğu gibi ICO furyasının şekil değiştirerek ortaya çıktığı yeni bir trendi ortaya çıkardı. Bu da IDO furyasıydı. Yani Initial DEX Offering. IDO gerçekleşen tokenlara sahip olabilmek için IDO'nun gerçekleştiği ağın token'ına sahip olmanız gerekiyordu. Bu da aslında o ağların popülerleşmesini ve o ağların tokenlarının fiyatlarının artmasını sağladı. Örneğin Avalanche ekosisteminin Launchpad platformu olan Avalanche platformunun token'ı XAVA token bu dönemde ciddi yükselişler yaşadı. Yine benzer Launchpad'ler hem Binance Smart Chain'inde hem Polkadot'ta hem Solana üzerinde bu dönemde ortaya çıktı. Bu Launchpad tokenları dönemin de hype'ıyla birlikte ciddi yükselişler yaşadılar. Fakat %90'ından fazlası piyasaya çıktıktan sonra çıkış fiyatlarının bile çok fazla altına indiler. Yine geçtiğimiz boğa sezonu GameFi projelerinin de hype'ının yaşandığı bir dönemdi. Örneğin Solana ağında ortaya çıkan STEPN projesi ve bu projenin token'ı olan GMT bir hype yaşadı ve ciddi yükselişler gördük. Bu projeler sizlere oyun oynattırarak para verdiğini iddia ediyordu. O dönemde ciddi hype yaşanırken insanlar bu coinlerden ciddi paralar kazandılar. Fakat günün sonunda bugün dönüp baktığımızda bu projelerin de %90'ı piyasadan silindiler. O dönem GMT token'ın hype'ı zirveye ulaştığı esnada YouTube kanalımda bir video paylaşıp bunun sürdürülebilir olmadığını ve yakın zamanda bu hype'ın patlama ihtimalinin olduğundan bahsetmiştim. O gün kimileri bana o videonun altında kızdılar. O uyarılarımı dinleyip hype'ın sona erdiğinin farkına varanlar ciddi bir kayıptan kaçınmış oldular. Şimdi buraya kadar sizlere geçmiş dönemde yaşanmış hype'lardan bahsettim. 2018 yılında ICO, devamında DeFi hype'ı, Metaverse hype'ı, NFT hype'ı, GameFi hype'ı, Launchpad hype'ı, Meme token hype'ı gibi hype dönemleri yaşadık. O yüzden bu videonun ana mesajı şu arkadaşlar. Kriptoda para kazanmak istiyorsanız coinleri değil hype'ı takip edin. GMT token hikayenin sonunda ciddi bir düşüş yaşayarak birçok kişinin para kaybetmesine sebep oldu. Ama bir diğer açıdan bakacak olursak bu hype'ın doğuşunu başında fark eden insanlara da ciddi paralar kazandırdı. Şu an söylediğim kalıbı demin bahsetmiş olduğum bütün hype konularına uygulayabilirsiniz. Fakat hype'ın sonunda giren ya da başında girdiği halde bu hype'ın sonuna yaklaşıldığının farkına varamayanlar kazandıkları paraları geri vermiş oldular. Şimdi bir adım geri çekilip düşünmenizi istiyorum. Dünyaya bir bakın. Şu anda global anlamda en önemli konu başlığı nedir? Bunu düşünmenizi istiyorum. Biliyorum bazılarınız bunu duymaktan artık sıkılmış bile olabilir. Fakat geçtiğimiz günlerde Google'ın yayınladığı bir video gerçekten yapay zekanın nerelere evrilebileceğini gözler önüne seriyor.
Tell me what you see.
I see you placing a piece of paper on the table. I see a squiggly line.
What about now?
The contour lines are smooth and flowing, with no sharp angles or jagged edges. It looks like a bird to me.
What if I add this?
The bird is swimming in the water. It has a long neck and beak. It is a duck.
<laughs> Yes.
Demin de söylediğim gibi her ne kadar birçoğu vaat ettiği şeyleri yapmayacak olsa da kripto sektöründe de bu hype konu başlığını kullanarak ortaya çıkacak yüzlerce coin olacak. Benim bakış açımsa spesifik olarak yapay zeka coinlerini tek tek ele almaktansa toptan bu hype'tan yararlanmaya çalışan bütün coinleri takibe almak olacak. Çünkü bu coinlerin birçoğu bu hype'tan yararlanıp erken yatırımcılarına ciddi paralar kazandıracaklar. Yani kripto para sektöründe para kazanmak için fenomenlerin altcoin sepetlerini takip etmenize gerek yok. Hype'ı takip etmeniz yeterli. Benim gördüğüm şey 2024 yılı kripto trendlerinin başını yapay zekanın çekeceği yönünde. Bunun hemen ardından önceki boğa sezonunda da gördüğümüz Metaverse konu başlığı popüler bir konu başlığı olacak. Geçtiğimiz günlerde Meta şirketi Meta Quest 2'yi piyasaya sürdü. Bu da aslında Metaverse hype'ının hala canlı olduğunu ve yükselme potansiyelinin olduğunu gösteriyor. Ve son olarak gelecekle ilgili beklentilerim adına size bir bonus vermek istiyorum. Çok uzun yıllardır konuşulan bir konu var. Flippening.
Bunu ilk defa duyuyorsanız size şöyle açıklayayım. Flippening dediğimiz şey Ethereum'un Bitcoin'i toplam piyasa değeri bakımından geçmesi durumuna flippening diyoruz. Şu anda ben bu videoyu çektiğim esnada Bitcoin'de 855 milyar dolarlık bir market değeri varken Ethereum'da 282 milyar dolarlık bir market değeri var. Flippening dediğimiz şey gerçekleştiğinde Ethereum'un piyasa değeri Bitcoin'in piyasa değerini geçmiş olacak. Bu kesin gerçekleşecek bir olay değil. Kripto para yatırımcılarının kiminin beklentisi dahilinde olan bir olay. Ben de bunlardan bir tanesiyim. Uzun yıllardır Ethereum'un gelişimini gün be gün gören birisi olarak Ethereum'un uzun vadede piyasa değeri bakımından Bitcoin'i geçeceğini düşünüyorum. Bu düşüncemi pekiştiren önemli olaylardan bir tanesi de Eylül 2022'de gerçekleşen Ethereum'un Proof of Work mekanizmasından Proof of Stake'e geçmesiydi. Bununla birlikte Ethereum arzı kısıtlanmış oldu. Hatta o dönemden beri Ethereum arzını inceleyecek olursanız Ethereum arzının artmak yerine azaldığını göreceksiniz. Ethereum ağının daha fazla kullanılması, daha fazla Ethereum yakılması anlamına geliyor. Bu da piyasada dolaşan toplam Ethereum miktarını azaltarak Ethereum fiyatının yükselişini destekleyecek önemli noktalardan bir tanesi. Elbette bugün Ethereum ağı sorunsuz değil. Hala birçok eksiğinin olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bu sorunların zamanla çözüleceğini, piyasada akıllı kontratlar bağlamında öncü olmasından dolayı piyasa değeri bakımından diğerlerinin her zaman bir adım önünde olacağını düşünüyorum. Birçok kişi Bitcoin'in altın, Ethereum'un ise gümüş olduğunu söylüyor. Ama ben tam tersini düşünüyorum. Bana göre Ethereum altın, Bitcoin ise uzun vadede gümüşün olduğu yerde olacak. Şuranın da altını çizmek istiyorum. Ben Bitcoin'in tamamen piyasadan yok olacağını düşünmüyorum. Zira benim flippening beklentim hiçbir zaman gerçekleşmeyebilir. Ama ben kendi perspektifimden piyasaya baktığımda uzun vadede Ethereum'un Bitcoin'den daha fazla kazandırabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu da benim fikrimi soranlar için bonus bir bilgi olarak bu videoda yer alsın. Videonun ana mesajını videonun kapanışından hemen önce tekrar etmek gerekirse kripto para piyasasında çok para kazanmak için coinleri değil hype'ı takip edin.